HASTEK Makine İmalat Sanayi'nin yeni ürününü şu an e, sizlere tanıtmak istiyoruz. E, hidrolik giyotin makas yaptık. Köşebent, T, yuvarlak, kare kesiyor. Altta düz makas olarak kullanabiliyoruz burayı. Burası on milimetreye kadar lama kesebiliyor. Burada altı buçuk, sekiz buçuk, on buçuk delik delebiliyoruz. Şimdi çalıştırıp e, tanıtımı tamamlayacağız. Şu an çalıştı, sesi yok.
Sessiz gayet onda.
on iki C C'lik bir pompa var üzerinde. Kesinlikle bayılma falan yapmıyor. Ustam şu an bir köşe bent kesecek bize.
Önce saç kısmını ustamız kesin.
Köşe benti taktık. Basıyoruz. Acil stop kapalıymış. Evet. Şarteri açmadık herhalde. Tamam usta. Köşe bentimiz kesildi. Bir gösterelim isterseniz ustam.
Şöyle pırıl pırıl.
Ne kadar düzgün kestiğini görsün arkadaşlarımız. Şu an e, biz ince saçımız var, onu keselim ustam. Alttaki giyotini de görmeleri için. Onu da kestik. Burası on milimetreye kadar lama kesebiliyor rahatlıkla. E, delik delelim.
yirmi dakika çıkarım.
Deliğimiz delinde. Onu da gösterelim. İstersek böyle e, freze gibi de e, devam ettirebiliyoruz deliği. Şu an e, tanıtımını yaptık makinamızın. Bu kol sabit değil. İsterseniz e, arabanıza yüklerken kol yerinden çıkıyor. Buradan jacklarla e, ünite ayrılıyor. Tek kabloyla, tek fişle motor ayrılıyor. Arabanıza yüklüyorsunuz. Kullanırken yine tekrar kullanıyorsunuz.